Böyle yakışıklı adam var mı ya?
Tabii gene öyle.
Evet, ünlü mafya babası Hakkı Ovalı'yla beraberiz. <laughs>
<laughs>
Bugün Babalar Günü.
Ha, evet.
Ha, babaların gününü kutluyoruz bugün inşallah.
Babalar günü. Ha,
beş altı saattir de senin, senin babadan bahsettik, dededen.
o. Evet.
Allah sabır vermiş sana.
Ha.
Hep yani <laughs> iyi dayanmışsın.
Ne dayandık canım.
<laughs>
Memleketi firar ettim gittim gene getirdi ne de. Ha, tam bağladı öyle şeye bağlar gibi.
Ben, tamam. Niye uğraşmadın dedim ben sana. Sen de kimle uğraşacak? Yalnız başına çocuk dedin. Kaçtım gittim dedin.
E, e, tabii belli.
Kurtuldum dedin. <laughs> Değil mi? C
Zaten bir şey desen taşı aç hemen vur at hiç tanımaz.
A alaman yerdin değil mi?
Tabii tabii.
<laughs>
Al orada efendisi. Ne diyorsun lan Yusuf öldüreceksin çocuğu dedi. At yeri taşı arkadaş. Ulan kaçtım.
Değil mi? Neyse. Şimdi boş ver sen onları ya.
Yanam Allah.
Güzel konuştuk eskileri.
Ee,
Ee, Cican da döver miydi? <laughs>
dövmem dövmeden durar mı? Dayağı yerdim canım. Ne diyeceğim?
Dedeme der miydin?
Diyeyim, deden çekiyor bilmem ne diğeri ve o zaman hanıma bir iki ya çekişiyor ya bir tokat vuruyor.
Ee, he. Er...
O gelirden bizi dövüyor.
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha mı yiyorsun?
Ha, ne? Ha, ne dedin? Ne ettin? E, gene gene diyor. Gene ne diyorsan çocuğu diyor bana. Gene diyor. Ne diyeyim? Daha ahırın üstüne Pınar vardı.
Ee, hayır, hayır.
Onun dibinde çok yattım ben. He.
Ee, pes ettiresiye kadar dövdü mü?
O pes ettiresiye kadar öyle dayanacak bir şey mi? Canım, gözü yetmezse tekme vurardın öyle.
<laughs> Hayır, hayır.
Tekmeler.
Sen şikayet etmeyi bırakmışsın ama.
Ama sonra gayrı neden canım? Gene yiyoruz.
<laughs>
Daha daha büyüdü. Sıra aşırı ağrıyor. Neden? O vaka beş yaşında çocuk ne edecek?
Geçecek yerim var desen.
Ee,
Kappa rezillik be.
ya, ya gene gene dayandık.
Vallahi takdir ediyorum seni ya. Yemin ediyorum. Vallahi ka, ka, ha, bey, beyin sağlam, hard disk sağlam, her şey maşallah günü gününe, saati saatine an, anla diyorsun.
Allah'ım gene verdi, verdi, vermedi dedim. Çok verdi. Tabii. Ee, şimdi anladım tabii. Beyinde, beyinde adam akıllı duru.
Maşallah.
Saat gibi öyle.
<laughs> Sağlam kay sağlam kaydetmişsin ya.
Yeni, ha. Tabii yenilerde yoktur. Un devre.
Ee, Yeniler boş ver. Geçeceksin yeniler zaten.
Ha.
Orada ha, elli yaşından sonra hastalığıyla uğraşırsın işte.
elli yaşından aşağıyı adam akıllı anlatırım. Ha, hastalık.
Çor çocuğuyla uğraşırsın. <laughs> Ne edeceksin orada bir şey mi olur zaten?
<laughs>
<laughs> Öyle değil mi?
Ne yapayım? Olmaz gayrı.
<laughs> Ha,
Sağ olsun çocuklarım da on iki torunum var. Halal olsun çocuklarıma.
helal olsun baba.
Hiç.
Büyük baba hak kovalı ya vallahi.
Ha. Ya Allah.
Büyük
Torunlarım geldiğinde nasılsın torunlarım? İyiyiz dede hoppala diye diye oynaşıyoruz.
maşallah. Yani senden güç alıyoruz biz baba ya.
Tan tan edecek. Ee, oğlanlarıma da dua edeyim.
Vallahi maşallah.
Gelinlerimi de arkasına dua edeyim.
<laughs>
Allah çorunuzun, çocuğunuzun muradının çocuklarım diye.
Amin, amin.
E, daha ne edeceğim ben arkadaş?
Arkadaş daha hayır daha ne etsin ya değil mi?
Ee, ee, öyle ya.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bir yerde çekiyor, şeyde çekiyor. Varsa orada yanlış yapıyorsun desinler.
Ha. <laughs> Desinler.
Da, ha desinler de ha, birinin gelin yanında bir şey deseler benim gelinlerime, oy seslenme.
Sıkıyorsa desinler, varsa biri yanlış yapayım desin. Oo, dur, dur bakalım dersin değil mi?
Benim gelinlerim iyi. Hiç bana bir şey babacığım
Ço- çocuk çocukları kötülüklerine ne diyeyim?
dedi, çocuklar kötü yan yok.
He, yok mu?
Dese senin çocuklar nasıl diyor. <laughs>
<laughs>
Ha, tabii sizinkiler küfür ediyorsa ben gitmeyordum ben iyi dersiniz diyeyim ben de.
İyi.
<laughs> Küfür ettiklerinde iyi oluyor.
Ama ama eskiden şikayet ederlermiş sana, öyle böyle derlermiş.
Aman ya.
Sen de kendi çocuğuna bak demişsin ama hoşuma gitti benim. Onu duydum ben sonra.
Tabii. Ha.
Ee, babam dedim bizim arkamızda maşallah dedim ben.
Tabii direkt direkt.
<laughs> Direkt
<laughs> Direkt tabii. Laf yok.
ele, ele uyup bize laf söylemedin yani söylememişsin yıllarca maşallah vallahi.
Hiç. Söyler mi ya ne ne? Ne, ne çocuk torunlarıma, ne geline, gelinime, gelinlerime, kızım ismini derim.
<laughs> Burada
Gelin.
aha,
Yok öyle şey yok. Kızım gücü yetiyorsa yeter, yetmezse sağ olsunlar.
bizde öyle şey olmaz. Ha. Çünkü dünyanın bütün işkencesi babam çekmiştir.
He. He.
Dedemden de çekmiştir.
Hepsinden çektim.
Cici neneden de çekmiştir. <laughs> Tamam mı?
Hepsinden çektim ha.
Ha.
Yani beni
Hani, hani ne oldu? Adam bak direkt gibi maşallah. Yedi bin kere maşallah.
ha, Cenab-ı Allah'ım ne var?
Hatırlayıp da duru, bilip de duru.
Verdi de ha, Cenab-ı Allah'ım iki elinden de verdi. Vermedi deme. Hiç.
Binlerce şükür olsun ya.
E, şükür. Ne var?
Yani.
Harcayacak kesemizde paramız da var. Çorum çocuğum da yer.
Para olmasa da on yıl götürürüz biz baba.
Ha, bir şey olma hastalanırsam, biri götürmezse biri, babacığım nasılsın, iyi mi?
Ha.
Hoppala da aldılarsa gidiyorlar. Tane edeceğim ben.
Hayır, daha ne edeceğiz değil mi?
Ee, ay arkadaş, şükür.
O da şükür ya. Vallahi. Allah razı olsun senden baba ya.
Ha. Kimisi babası yatıyor, gebermek mi kututunuz diyorlar.
<laughs>
<laughs> Gelirler kapıyı.
Ambulansla Antalya'ya götürüyorlarmış birini anlatıyorlar.
He.
Ambulansı şoför mahalle oturmuş.
He.
Şey hastanın oğlan camı vuruyormuş arkaya.
Adam has. He.
Öldü mü öldü mü dönelim diyormuş. <laughs>
Ha, tabii. Yani öldüğünü seviniyor.
Ha, ölse de dönülsek diyor.
Öldüğünü sev. Ee, bakmasalar ben, ben de ölürdüm diye.
Ee, e şimdi bu laf ediliyor tabii. Sonra onun çocuğu da ona yapacak.
Ee, tabii.
<laughs> Öldüm öldü mü diyecek.
Sakla sak. Ha, sakla zamanı gelir zamanı diye atasözü.
Ha,
Öyledir o.
evet, evet baba.
Bir devir geldiğinde o öyle düşünür o adam.
Evet, düşündürür.
Evlatlar. Neden?
Dünyada ne yaparsan yap
Bu bana, bu bana iş kestiysen o da Cenab-ı Allah ona da o keser, bitti iş. Onun evladına bakmaz.
ödeşir. Öyle ödeşir değil mi?
Ödeşir. Ha.
Allah razı olsun baba ya. Seni fazla yormayan böyle güzel muhabbetler edelim ara sıra ama ya.
Ee, muhabbetimi iyi.
Herkese selam söyleyelim buradan.
Yapalım oğlum. Ee, dinleyenlere, evlatlarınız da hayırlı olsun.
Dinleyenlere, izleyenlere.
Bütün çocuklar iyi.
Çocuklarınıza iyi bakın. Gel. Baban